Münker ve Nekir melekleri. Onlar sual melekler. Ümmeti Muhammed'den ölen bir kimse, tabi peygamberler hariç, savaş şehitleri hariç, ergenlik çağına girmeden ölenler hariç, dinimizde müstesna olanlar haricinde kabre konulduktan sonra iki tane melek geliyor. Üç tane soruyu sormak için. Nedir o meleklerin adı? Münker ve Nekir. Münker ve Nekir melekleri. Onlar sual melekler. Aynı şekilde kıyamet kopacağı vakit insanları mahşer alanına sürecek melekler olacak. Birinin adı Saik, diğerinin de adı Şehid. Saik ve Şehid. Kabrinden çıktığın zaman seni ne yapar? Mahşer alanına götürür. İnsanları mahşer alanına götürmekle müvekkel olan meleklerdirler. İşte yaptıklarımızı, her konuştuğumuzu, her yaptığımızı ne yaparlar? Yazarlar. Rakib ve atid melekleri. Sonra kıyamet koptuktan sonra ne oluyor? Mübahlar siliniyor, mekruhlar, tenzihen mekruhlar siliniyor. Ondan sonra ne kalıyor? Haramlar, işlediğimiz haramlar ve sevaplar kalıyor. E tabi kafirin hiçbir sevabı olmadığı için onun zaten bütün amelleri tek bir kefeye, o da günah kefesine konuluyor. Ama biz Müslümanlar eğer ki tövbe etmediysek günahlarımızdan, ki zaten tö- günahlardan derhal tövbe etmek bize farzdır. Günahı işler işlemez, işledin diyelim, nefsine uydun, farzdır sana, hemen tövbeni edeceksin, erteleyemezsin. Ertelemen seni ayrıca bir günaha düşürür. Çünkü farzdır. Hemen tövbeni edeceksin. Sonra tövbe ederim, sonra tövbe ederim. Unutur gidersin. Üç gün önce ne yaptığımızı biliyor muyuz? İki gün önce neler konuştuğumuzu biliyor muyuz? Kimlerin arkasından konuştuk? Kimler hakkında suizanda bulunduk? Kimlere lakaplar taktık? Kimlerle alay ettik? Kimin kalbini kırdık? Bir hafta önce ben üç gün öncesini şahsen hatırlamıyorum. Ne oldu, ne yaptım, ne ettim hatırlamıyorum. Dolayısıyla aslında Allah'ın bize tövbeyi günahtan hemen sonra farz kılmış olması bizim için bir rahmettir. Çünkü tövbe ne edersen hemen siliniyor o günah. Ahirette karşına çıkmıyor. Allah'tan bir rahmettir bu tövbe. Ve e, henüz daha yaşıyoruz. Ne yapacağız o zaman? Etmediğimiz tövbelerimiz varsa günahlarımızdan derhal tövbesini edeceğiz. Ne oluyor bu sefer? Diyelim ki unuttuk, etmediğimiz günahlarımız var. Sadece günahlar ve sevaplar kalıyor. Yani bu da Rakib ve Atid'in vazifelerindendir.